Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun'un eşi Nevin Torun sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Cenk Torun sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Esaret dizisine destek olmak isteyenler de videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.